İstanbul Nişantaşı'nda güzellik merkezi açan Gamze Şahin, önceki kiracıya ait olduğu söylenen kaçak elektrik cezasıyla karşı karşıya kaldı. Üstelik itirazları işe yaramadı. Seneler sonra hakkında bir de haciz kararı çıkarıldı.
Güzellik merkezine taşındık. Pandemiydi. Pandemiden bir yıl sonra falan iş yerinin elektriğini kestiler. Anlayamadım önce konuyu. Baktım kaçak elektrik. Eski kiracıya ait olan, ki faturanın üzerinde de yazıyor, eski kiracıya aittir e, kaçak borcu diye. Tanımadığım bir insanın borcunu bana zorla ödetmeye çalışıyorlar ve ben bunu anlamıyorum.
Anlayamadı, inanamadı. Önceki kiracının kaçak elektrik faturası iddiaya göre ona kaldı. Güzellik merkezi sahibi kadın durduk yere borçlu çıktı.
Ödeyin, itiraz edin, paranızı alın diyorlar. Ben şimdi merak ediyorum. Ben hiç tanımadığım birinin niye borcunu ödeyeyim? Bir de üzerine kaçak elektrik.
Gamze Şahin iki bin yirmi iki yılında bir dükkan kiraladı. Kısa bir süre sonra ise iddiaya göre eski kiracıya ait elektrik faturaları ona gelmeye başladı. Ancak Gamze Hanım kendisine ait olmayan bu borcu ödemek istemedi.
Onlar da bana diyor ki itiraz yaptıklarım, gidin diyor kiracıyı bulun, eski kiracıyı. Ama sahibim de hani hiç ilgilenmedi konuyla. Sadece tek başıma kaldım.
Gamze Şahin bir süre sonra o dükkandan taşındı ancak seneler sonra öğrendikleriyle adeta şaştı kaldı. Öyle ki hem banka hesaplarına hem de evine haciz geldi. O kaçak elektrik borcu sekiz bin beş yüz yirmi sekiz liradan katlanarak otuz dört bin sekiz yüz lira oldu.
O iş yerinden taşındım, başka iş yerine geçtim. Üç yıl sonra tekrar bana haciz geldi. Evimin üzerinde, banka hesaplarımda, yani bana ait olan ne varsa icra koymuşlar sağ olsunlar. Böyle saçmalık olabilir mi ya?
Kendisine ait olmayan kaçak elektrik cezasını ödemek istemeyen Gamze Şahin'in tek bir isteği var.
Kimsenin de mağdur olmasını istemiyorum. Bunun çözülmesini istiyorum. Tek istediğim konu bu.